Sevgili Nevzat Çam Kurs Merkezi öğrencileri, L G S Türkçe'ye hazırlıklarınıza e, destek olmak için yine buradayız.
Merhabalar herkese.
Bugünkü konumuz kelimelerin o ilginç dünyasından eş anlamlı sözcükler. Yani bazen aynı anlama geliyor sanıyoruz kelimeleri ama e, işin aslı öyle olmayabiliyor, değil mi?
Kesinlikle. Çok ince çizgiler var aslında.
Gelin bu konuya biraz daha yakından bakalım. Hem L G S'de işinize yarayacak e, önemli noktaları da konuşalım.
Harika olur.
Tamam, hemen başlayalım o zaman. Şimdi hepimiz duyduk eş anlamlı sözcükler. Nedir bunlar? Şey, yazılışları farklı ama anlamları aynı. Tıpatıp aynı.
Hı hı, tam olarak bu. Klasik örnekler vardır ya hani sözcük yerine kelime kullanmak gibi.
Evet, ya da anlam yerine mana.
Aynen, mana, konuk yerine misafir. Bunlar hep bildiğimiz örnekler. Genellikle de biri Türkçe kökenli, diğeri başka bir dilden, Arapçadan, Farsçadan falan geçmiş oluyor dilimize.
Doğru. Mesela yargıç ve hakim var ya da ozan ve şair, dil ve lisan. Liste uzar gider.
Tabii. Burada ama asıl önemli nokta, yani altın çizmemiz gereken şey, anlamlarının birebir aynı olması. İşte bu özellik onları yakın anlamlı dediğimiz başka bir gruptan ayırıyor.
Ha, işte orası önemli. Yakın anlamlılar. Eş anlamlı gibi duruyorlar ama tam değiller yani.
Aynen öyle, tam değiller. Mesela kaynaklarımızda da geçen korkak ile çekingen örneği. İkisi de bir tür kaçınma, bir ürkeklik belirtiyor. Ama e, tam olarak aynı duygu durumu değil, değil mi? Korkaklık daha güçlü bir ifade.
Anladım. Peki ya şu dost ile arkadaş meselesi? O da çok karıştırılıyor.
Evet evet, çok sık karıştırılır. Her arkadaşımız dostumuz olmayabilir yani. Anlam derinliği farklı. Düşünün, düğününe tüm dostlarını çağırmış cümlesindeki o samimiyetle, tüm arkadaşlarını çağırmış cümlesindeki duygu aynı olmuyor, doğru.
Anladı.
Kesinlikle. Bir de uyumak ve yatmak var mesela. Bunları da bazen eş anlamlı sanabiliyoruz.
Aa evet, günlük hayatta çok kullanıyoruz birbirinin yerine.
Kullanıyoruz ama aslında yakın anlamlılar. Yani yatmak daha çok fiziksel bir eylem, uzanmak gibi. Ama uyumak e, bir bilinç hali. Her yatan uyumuyor olabilir sonuçta.
Çok mantıklı. Bu ayrım önemliymiş gerçekten.
Kesinlikle. Ve işin daha da ilginçleştiği bir yer var biliyor musunuz? Bazen sözcükler tam eş anlamlı olsa bile, hani anlamları birebir aynı olsa bile, her durumda birbirlerinin yerine geçemiyorlar.
Nasıl yani? Eş anlamlıysa geçmesi gerekmez mi?
İşte gerekmiyor bazen. Özellikle dilimize yerleşmiş, artık kalıp haline gelmiş ifadelerde bu durumla karşılaşıyoruz. En bilinen örnek, beyaz peynir.
Evet.
Şimdi ak kelimesi beyazın eş anlamlısı, doğru mu?
Doğru, ak saçlı dede deriz mesela.
Aynen. Ama kimse gidip marketten ak peynir istemiyor, değil mi?
Yok, evet komik olurdu herhalde. Beyaz peynir diyoruz hep.
İşte çünkü beyaz peynir artık o peynir türünü ifade eden kalıplaşmış bir birleşik sözcük olmuş. Ak peynir diyemiyoruz. Dil böyle bir şey işte. Kendi kuralları içinde yaşıyor.
Bu gerçekten ilginçmiş. Dilin canlılığı dedikleri bu olsa gerek. Peki L G S hazırlığı yapan sevgili öğrencilerimiz için bir başka kritik nokta daha var sanırım, anlatım bozuklukları.
Evet evet kesinlikle. Eş anlamlıları aynı cümle içinde e, gereksiz yere birlikte kullanmak. Bu sık yapılan bir hata.
Cümlenin duruluğunu bozuyor, değil mi? Yani ifadeyi gereksiz uzatıyor.
Tam olarak öyle. Duruluk ilkesine aykırı bir durum. Kaynaklarda da güzel örnekler vardı. Mesela çok neşeli, sağlıklı ve şen bir çocuktu.
Hmm, evet, neşeliyle şen zaten aynı anlama geliyor. Birini çıkarsak yeterli.
Aynen öyle. Ya da bize her zaman ilgi ve alakasını gösterdi cümlesi. İlgi ile alaka bunlar da eş anlamlı.
Sını gösterdi demek yeterli.
Kesinlikle gereksiz tekrar oluyor ve anlatımı bozuyor. L G S'de bu tür kullanımlara dikkat etmek lazım.
O zaman şöyle bir toparlayalım. Eş anlamlıları bilmek, yakın anlamlılardan ayırt edebilmek ve nerede nasıl kullanacağımızı kavramak hem kelime dağarcığımızı geliştiriyor hem de kendimizi daha net, daha doğru ifade etmemizi sağlıyor.
Hı hı.
L G S Türkçe sorularında da bu bilgi bize avantaj kazandıracaktır mutlaka. Hazır konu açılmışken size bir soru soralım bakalım. Kaynaklarımızda geçen kabiliyetli sözcüğünün eş anlamlısı neydi hatırlıyor musunuz? Şöyle bir düşünün bakalım.
Evet, bulanlar olmuştur sanırım.
Evet, yetenekli, değil mi? Kabiliyetli bir ressam yerine yetenekli bir ressam diyebiliriz pekala.
Aynen öyle. Şimdi bu konuyu biraz daha geniş bir açıdan düşünürsek, eş anlamlılara hakim olmak sadece sınav için değil, genel olarak iletişim becerilerimiz için çok değerli. İfademize bir zenginlik katıyor, bir incelik.
Tekrara düşmekten kurtarıyor bizi.
Kesinlikle. Daha akıcı konuşup yazmamızı sağlıyor. Bu da aslında ilginç bir soruyu gündeme getiriyor bence. Acaba biz günlük hayatta konuşurken veya bir metin yazarken seçtiğimiz kelimelerin bu ince anlam farklarını, e, kökenlerini ya da hangi durumda hangisinin daha uygun olacağını ne kadar bilinçli düşünüyoruz?
Hmm, güzel bir soru. Belki de çoğu zaman otomatik yapıyoruz bunu.
Muhtemelen. Belki de bundan sonra kelime seçimlerimize biraz daha kafa yorabiliriz. Ne dersiniz? Hangi kelimeyi neden seçtiğimizi fark etmek bile önemli bir adım olabilir.
Çok doğru bir nokta. Kelimelerin gücünün farkında olmak ve onları bilinçli kullanmak. Eş anlamlıları doğru tanımak da bu gücü arttırıyor kesinlikle. Bu konuya dikkat etmeye devam edelim.
Nevzat Çam Kurs Merkezi olarak iki bin yirmi beş L G S'ye hazırlanan tüm öğrencilerimize canı gönülden başarılar diliyoruz.